Merhaba, depresyonu daha iyi anlamak için hazırladığımız bu sohbete hepiniz hoş geldiniz. Amacımız bu çok önemli konuyu kafa karıştırmadan net bir şekilde ele almak. Gelin hep birlikte başlayalım. Belki de en temel soruyla başlamak en doğrusu. Yaşadığımız her üzüntü, her moral bozukluğu depresyon mudur? İşte bu ayrımı doğru yapmak, konuyu anlamanın ilk adımı. Şöyle düşünelim. Gündelik üzüntü hayatın doğal bir parçası. Bir nevi tahterevalli gibi. Kötü bir şey yaşarız, üzülürüz ama sonra iyi bir haberle, bir arkadaş sohbetiyle moralimiz yeniden yükselir. Fakat klinik depresyon böyle değil. O, üzerinize çöken ve gitmeyen bir kara bulut gibi. Dışarıda güneş açsa bile o bulut dağılmaz. İşte bu kalıcı çöküntü hali hayatın her alanını etkilemeye başlar. Yani klinik depresyon, gelip geçici bir histen çok daha fazlası. Kişinin adeta tüm varlığını, düşüncesini, duygusunu, bedenini etkileyen çok yönlü bir hastalık. Gelin şimdi bu hastalığın dört temel boyutuna bakalım. Aslında her şey bir zincir gibi birbirine bağlı. Önce yoğun bir üzüntü, bir keder haliyle başlıyor, bu duygusal boyutu. Sonra bu durum düşüncelerimize sızıyor, umutsuzluk, değersizlik hissi. Ardından davranışlarımız değişiyor, eskiden keyif aldığımız şeylerden zevk alamaz hale geliyoruz, kendimizi insanlardan soyutluyoruz. Ve en sonunda bedenimiz bile alarm vermeye başlıyor, uyku düzenimiz, iştahımız alt üst oluyor. İşte bu dört alanın bir araya gelmesi depresyonu tanımlıyor. Bu noktada altını çizmek istediğim çok önemli bir şey var. Eğer bu anlattıklarım size tanıdık geliyorsa bilmelisiniz ki yalnız değilsiniz. Depresyon sandığımızdan çok daha yaygın. Rakamlara bir göz atalım isterseniz. Bakın, araştırmalar şunu gösteriyor. Herhangi bir anda toplumdaki her 100 kişiden 8'i ila 10'u depresyonla mücadele ediyor. Bu çok ama çok ciddi bir rakam. Yani etrafınızdaki 10 kişiden neredeyse biri şu anda bu durumu yaşıyor olabilir. Hayat boyu karşılaşma riskine baktığımızda ise rakamlar daha da dikkat çekici. Her 10 erkekten biri ve neredeyse her 4 kadından biri yaşamının bir döneminde depresyonla tanışıyor. Bu da bize durumun ne kadar ciddi ve aslında ne kadar insani bir sağlık sorunu olduğunu gösteriyor. Şimdi belki de en can alıcı noktaya geldik. Bu gördüğünüz %15 ağır ve en önemlisi tedavi edilmemiş depresyon vakalarındaki intiharla yaşamı sonlandırma riskidir. İşte bu oran tedavinin neden bir tercih değil, bir zorunluluk olduğunu en net şekilde ortaya koyuyor.
Üstelik depresyonun etkileri sadece ruhsal dünyamızla da sınırlı kalmıyor, vücudumuzdaki diyabet, kalp hastalığı gibi başka rahatsızlıkların seyrini ağırlaştırabiliyor, kişinin işini, ailesini, sosyal ilişkilerini, kısacası bütün bir yaşam kalitesini derinden etkiliyor.
Buraya kadar belki biraz karamsar bir tablo çizdik ama şimdi en umut verici kısma geçiyoruz. Çünkü depresyon çaresiz bir durum değil, tam tersine tedavisi mümkün olan bir hastalık ve bilimsel olarak etkinliği kanıtlanmış yöntemler var. Tedavinin iki ana temel direği var diyebiliriz. Bunlardan biri ilaç tedavileri yani antidepresanlar, diğeri ise psikoterapi. Çoğu zaman en iyi sonuçlar bu iki yöntemin bir arada kişiye özel bir planla uygulanmasıyla alınıyor.
Antidepresanlar hakkında o kadar çok yanlış bilgi var ki gelin şurayı netleştirelim. Bu ilaçlar mutluluk hapı falan değil. Sizi uyuşturan, bağımlılık yapan maddeler hiç değil. Onlar tıpkı bir şeker hastasının insülin kullanması gibi beyindeki bozulmuş kimyasal dengeyi yeniden düzenleyen bilimsel tıbbi araçlardır. Bu kadar. Ve işte en güzel haber. Doğru tedavi yöntemleri ve doğru uzman takibiyle depresyonda iyileşme oranları %80'lere kadar çıkabiliyor. Bu, iyileşmenin ne kadar gerçekçi ve ulaşılabilir bir hedef olduğunu gösteren müthiş bir oran.
Psikoterapi de öyle bir arkadaşla dertleşmek gibi bir şey değil. Bu, bilişsel davranışçı terapi gibi bilimsel temellere dayanan, yapılandırılmış bir süreç. Amacı, bize zarar veren o olumsuz düşünce ve davranış kalıplarını fark edip bunları daha sağlıklı olanlarla değiştirmemize yardımcı olmak.
Şimdi de gelelim şu akıllardaki o meşhur sorulara, kulaktan dolma bilgilere ve yanlış inanışlara. Gelin en yaygın olanları birlikte aydınlatalım.
İşte belki de en yaygın ve en can yakan yanlış anlama. Depresyon bir iradesizlik mi? Bir karakter zayıflığı mı?
Cevap kocaman ve net bir hayır. Kesinlikle değil. Depresyon, yüksek tansiyon gibi, diyabet gibi gerçek bir tıbbi hastalıktır. Kişinin karakteriyle, iradesiyle zerre kadar ilgisi yoktur.
Bir diğer merak edilen konu, peki bu işin genetik bir tarafı var mı? Ailemde varsa bende de mutlaka olur mu? Evet, genetik bir yatkınlık söz konusu olabilir, ailede depresyon öyküsü olması riski bir miktar arttırabilir ama bu bir kader değil. Yaşadığımız zorlu olaylar, stres gibi çevresel faktörler de en az genetik kadar, hatta bazen ondan daha fazla rol oynar.
Ve bir de şu korku var, özellikle depresyon ağırlaştığında duyulan bir endişe, bu hastalık ilerleyip şizofreni gibi başka bir hastalığa dönüşür mü? Bu soruya da gönül rahatlığıyla hayır diyebiliriz. Depresyon ve şizofreni birbirinden tamamen farklı iki hastalıktır. Birinin diğerine dönüşmesi gibi bir durum söz konusu değil. Ağır depresyon sadece ağır depresyondur. Bu endişeniz yersiz.
Peki, tüm bunları konuştuk, öğrendik. Şimdi en önemli kısma, harekete geçme ve umuda odaklanma kısmına geldik. Burası sizin iyileşme yolculuğunuzun başlayacağı yer. Lütfen şu cümleyi aklınızdan hiç çıkarmayın. Doğru bir tedavi süreciyle depresyondan iyileşmek bir istisna ya da bir mucize değil, adeta bir kuraldır. İyileşme mümkündür ve sizi beklemektedir.
Ve atılacak en önemli, en kıymetli, en cesur adım işte budur. Eğer bu anlattıklarımız size veya bir sevdiğinize tanıdık geldiyse lütfen bir psikiyatri uzmanından yardım istemekten çekinmeyin. Bu, iyileşmeye giden yolda atacağınız en doğru ve en güçlü adımdır.